Kalibrasyonu üçüncüyü karışımı cihaz kendisi hazırlıyordu. Fakat bunda yine birinci sıraya low'unu koyuyoruz. İkinci sıraya high'ını koyuyoruz. Zaten şurada gözüküyor. Yine göstereyim. Yine kalibrasyon sayfasına geliyorum. Kalibrasyon red diyorum. ISE'yi seçiyorum. Yine kalibrasyon pozisyon diyor. 2, 3, 4 dedi. Şu oluyor. Yine rack'ımızı aldık. Diyor ki 2'ye low koy, düşüğü koy. 3'e diyor high'ı koy. Dördüncüye de diyor, örnek veriyorum, 150 mikron 150 mikron karışım yap. İyicene alt üst edersiniz pipet ucuyla, pipetörle. Ondan sonra dördüncü sırada da karışımı yapmış olursunuz. %50 %50. İster 200'e 200, ister 500'e 500. Tabii 200'e 200 yeterli oluyor. Hani cihaz o kadar çekiyor. Ise kontrol setimizde eskiden Beckman genel kontroldü. Ise kontrol level 1, o da yazıyor mesela. 6. Tepsinin, yani 6. kalibratör tepsimiz zaten. İkinci kanalının 5'ine koy diyor. 5'ine level 1'e. 6'sına diyor level 2'yi koy. Level 2'yi damlatıyoruz. Ondan sonra gönderiyoruz tekrar.